Arkadaşlar herkese merhabalar. Bunlar ee, bildiğiniz gibi benim bölme kovanlarım. Zayıflar bölme oldukları için önlerine toplanma yapmışlar. Birkaç tanesi sönmüş. Bunun sebebi de e, eşek arıları arkadaşlar. Eşek arıları çok yoğun bir şekilde kovanları istila etmiş. Şu an görüyorsunuz kovanların önüne kadar geliyorlar. Bunlara çok güzel bir yöntemimiz var. Şimdi ondan bahsedeceğim. Ee, bakın savunma mekanizması geliştiriyorlar. Eşek arıları yaklaştığı zaman da araya alıp öldürüyorlar. Yerlerde birkaç tane ölü var. Şu an bir tanesi yaklaştı. Umarım yakalayıp öldürürler. Geldi, kondu. Tabii cesaret edemiyorlar. Yani biraz önce açtım, kovanların içinden bile çıkıyor. Çok zayıf kovanların mahvetmişler. Tabii yangındı şey derken bu zayıf arılarla pek ilgilenemedik. Bizim hatamız. Onu telafi edeceğiz. Eşek arılarının hakkından geleceğiz. Sizlere de güzel bir video hazırlayacağım bununla alakalı. Şu an tam giriş teline kadar geldi. Bayağı bir var. Şimdi nasıl bir tuzak yapacağız onu göstereceğim size. Arkadaşlar e, tuzağın nasıl yapıldığını göstereceğim. Önce bu birinci aletimiz sert bir zemin olacak. Karton ol, karton olmuyor arkadaşlar. Karton bazen eriyip kuruyabiliyor. Sert bir <coughs> tahta kullanırsanız daha avantajlı olur. Bunun için bir miktar kıyma kasaplardan alabilirsiniz. Kıyma olması e, eşek arılarını daha çok cezbediyor. Esas e, hayati noktamız e, marka önemli değil, o kadar şey yapmayın. Fare yapışısı diye istediğiniz yerden alabilirsiniz. Şimdi bunu nasıl yapacağız onu göstereceğim size. Bu fare yapısını açıyorsunuz. Bu kurumuyor arkadaşlar. Özel bir madde. Bali gibi değil. Bali, bali diye zannetmeyin. Bunu bunun üzerine sıkıyoruz. Yani benim burada kovan sayım az. Siz bundan eğer kovan sayınız çoksa üç dört tane farklı farklı noktalara koyarak değerlendirebilirsiniz. Bunu güzelce yaydıktan sonra şimdi onu göstereceğim. Bunda iki yöntem var arkadaşlar. Bir kovanın yakınına koyun diyenler var, uzağına koyun diyenler var veya kovanlardaki geçiş deliklerine, yani geçiş iki kovanın arasından çok geçer e, eşek arıları. Onların arasına koyun diye söylerler. Ben kovanların üzerine koyacağım. İçinde hiç kalmasın. Şimdi bununla işimiz bitti. Şu çöpümüzü kenara koyalım, daha sonra almak şartıyla.
Bu ciğer arkadaşlar normal küçük baş, e, yani kuşbaş şeklinde doğrattırdım ben bunu kasaba. Çok önemli bir şey değil. Ortasına koyuyorsunuz böyle yayarak. Eşek arıları bunun üzerine gelip bunu almaya çalıştığı zaman şu noktalara yapışıp kalkamıyorlar. Bunu koyup üç dört saat sonra tekrar çekim yapacağım. Şimdi nereye koyduğumuzu göstereyim. Şöyle gelelim. Şöyle boş bir kovan arkadaşlar. Bunun üstüne koyuyoruz. Birazdan buna gelmeye başlayacaklar. Yani siz de bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. Şu an Antalya Konyaaltı bölgesindeyiz. Havalar o kadar sıcak ki arkadaşlar. Telefonla bile çekim yapamıyorum. Telefon e, mahvoluyor. Yani sıcaklıktan dolayı üç dakikadan fazla görüntü çekemiyor. Yani Antalya'daki yangınları hepiniz biliyorsunuz zaten sahil bölgelerinde. Umarım bir an önce iklim normale döner. Biz de rahat ederiz. Siz de rahat edersiniz. Birazdan eşek arıları yakalanmaya başlayacak. Hepinize görüşmek üzere. Ha, bir tane geldi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Yaklaştır abi. O zaten kendine gelemeyecektir. Ee, bir kere yapıştı. Konduğu noktaya da yapışıcı, yapıştırıcı ayağında olduğu için konduğu noktada yapışıp kalacaktır. Ekleyelim biraz, bir tane size gösterebilsek. Çok güzel bir görüntü olmuştu ama uyanık davrandı biraz. Geri kaçtı. Arkadaşlar Konyaaltı'dan herkese iyi günler diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Eşek arılarıyla mücadele edelim. Arılarımızı yiyip yiyip götürüyorlar. Kimse bu durumda mağdur olmasın. Görüşmek üzere. E, merhabalar kıymetli dostlarım. E, yaklaşık üç saat sonra tekrar arılığa geri geldik. Bölme kovanlarımızın olduğu yerde. E, bu sene çok fazla bölme yapmadık. E, arılarımız güçlü olsun, iyi bal alalım diye ama e, çok istenilen seviyede olmadı. Herkesin bildiği gibi malum sebeplerden dolayı. Eşek arısı tuzağını kurmuştuk. E, üç saat, iki buçuk üç saat civarı oldu. Şimdi ne durumda eşek arısı tuzağı ben şuradan görüyorum. Sizlere de göstereceğim. İşe yaramış mı yaramamış mı hep beraber bakalım. Burada arkadaşlar yani kaç tane yakalanmış sayısını bilemiyorum. Ee, bayağı bir var. Şöyle bir şey de var. Ee, bizim istatistiğimizi bozabilir sayı olarak. Ölen e, eşek arılarını karıncalar da alıp götürüyor arkadaşlar. Sayıyı tutturamayız bu şekilde. Yani yeni yakalanan bir tane var mesela. Ben üç saat önce buraya geldiğim zaman e, kovanların etrafında eşek arısından kovanlara bakamamıştım. Yani beni sokacaklar diye korkmuştum. E, ne olur ne olmaz, bu bizim bal arılarına benzemez bunların iğneleri. Hayat tehlike oluşturabilir. Üzerimde de kıyafet yok. Şu an bir tane bile yok arkadaşlar. Yani muhtemelen bir koloni buraya dadanmış. O koloninin üyelerini biz e, öldürdük. Ama kısa bir süre sonra tekrar bu şekilde e, burada kovanlar bu şekilde kalmaya devam ederse tekrardan başka kolonilere de davetiye çıkarıp yeni arıların gelmesine, yeni eşek arılarının gelmesine sebep oluruz. Basit bir yöntem. Herkesin uygulayabileceği bir yöntem. Açık alanda kullanıyorsunuz. Eşek arılarının en çok uçtuğu noktaya koyuyorsunuz. E, gayet güzel uygulanabilir. Başarılı. Siz de görüyorsunuz.
Eşek arılarından bu şekilde mücadele edebilirsiniz. Ee, özellikle benim gibi Antalya bölgesinde kayalık alanlarda şöyle göstereyim. Makilik bir alan var. Kayalık bir alan var orada. Ee, buralarda kovanlarınızı koyuyorsanız bu eşek arılarından maalesef kurtulamıyorsunuz. Benim burada kaldırmamamın sebebi e, bölme birkaç kovanım var burada. Çok fazla değil. E, çok güzel bir gölge var. E, polen de az çok geliyor. Civarda arılar hiç kalmadı. Azaldı bayağı bir. Ondan dolayı arılar rahat eder diye buraya koymuştum ama eşek arıları dadanmış. Bunları e, bugün günlerden cuma, yarın akşam kaldıracağım arkadaşlar başka bölgeye. Yeşilliğin ol, çok olduğu sulak bir bölgeye, yani tarım arazilerinin olduğu bir bölgeye koyarsanız eşek arıları olmuyor arkadaşlar. Bunu da ekstra bilgi olarak size vereyim. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi sezonlar, iyi günler diliyorum.